Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den muhteşem paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Erkenci Kuş dizisiyle sevilen, seçilen çiftimizin en özel paylaşımlarını, duygusal güzel görüntülerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım çiftlerimizin özel hayatından ve yeni yeni projelerinden gelen en güzel karelerimizi siz de beğenirsiniz. İyi seyirler.